Bildiğiniz gibi ben bir videomda bildirmiştim ki istediğiniz görevleri söyleyin ve ben onun görevleri yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar bir arkadaşımız da yazmış ki abi yaşın kadar mermiyle win al. Arkadaşlar ben 13 yaşıma geçtim. 2011 yıllıyım. 13 yaşıma geçtim bildiğiniz gibi. Şimdi arkadaşlar 13 mermiyle win almaya çalışacağım ve burada pompalı buldum. Arkadaşlar pompalı yine yapmaya çalışacağım. 13 mermi bulmam için bırakmam gereken sayı. Bir tane daha bırakayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar otomatik toplamaya kapatacağım. Bir dakika. Biraz loot yapayım arkadaşlar. Kit falan alayım. Zaten silah bile kalmayacağım. Mermi de almayacağım. Sadece biraz şuradan. Bir dakika, otomatik toplamayı kapatalım. Bir dakika. Tamamdır arkadaşlar. Bunu atayım. Şimdi mermisini atayım. Şimdi bir kask da buldum. Bir aşağı ineyim. Oradan bir iki üç kit almam gerekiyor. Abi bu ne ya? Otomatik toplamayı kapattım ben. Bir dakika. Arkadaşlar galiba onun bug'a girdi. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi paraya da atacağım. Zaten paraya ihtiyacım olmayacak. Bu ne ya? Aa. Neyse arkadaşlar ben yavaş yavaş gideyim. Zaten bir kit buldum. Bir tane daha bulursam iyi olacak. Tamamdır. Onu da bulduk. Şimdi arkadaşlar görev başladı. Ben bu ne olduğunu anlayabilirsem çok iyi olacak. Çünkü otomatik toplamayı kapatma. Ben şimdi biraz arabayla dolaşacağım. Adam falan arayacağım. Rusumuz bu şekilde. Paraları da atalım. Dikkatli olmam gerekiyor. Çok açıkta kaçıyorum. Bir dakika. Bak aynen. Arkadaşlar. Galiba botları benim oynayacağım. Tamam. Birini vurdum. Diğer yumrukları alayım ki bana gitmesin, tamam mı? Kitleri alalım. Tamam. İşimiz var. Bu da bizim vurduğumuz kim? Bir de şöyle paralayalım çünkü arkadaşlar fazla mermi bulamamam lazım. Şimdi arkadaşlar tamam arkadaşlar, tamam atacağım, attım. Ben bunu ne anlasam çok iyi olacak da.
Bir yerde pusacağım. Orada kalayım bence. 13 mermim var, işletmeyeyim bunu. Arkadaşlar, ben burada pusacağım biraz. Sizi burayı biraz hızlandırayım ki şimdi siz canı sıkılmasın. Buraya arkadaşlar istedim. Dedim ki yani burayı neyi kesiyorum? Biraz beklettim ancak şimdi arkadaşlar ben burada dayandım ancak yani biraz çok adam var ya. Sizi bu kadar sürede ne yaptıracağım bilmiyorum. Zaten ben biraz bekleyeceğim zaten burada. İsterseniz arkadaşlar biraz çıkalım böyle. Para istemiyorum. Zaten arkadaşlar bakmayın böyle geliyor geliyor, sıkıntı yok. Gelecek atacağım, sıkıntı yok. Bunu da atalım ya. Yok arkadaşlar, bu kalsın, biliyor musunuz niye? Zaten ben bir dakika, o tarafta çalışma var. Gitmeyeyim ben o tarafa, biraz kendilerini kırsınlar. Çünkü arkadaşlar buna ihtiyacım olacak. Bu özel güç veriyor biliyorsunuz zaten. O yüzden aldım. Sandım ki ses geliyor, gelmiyormuş. Bunu vurayım da biraz çok vurayım. Arkadaşlar bakın, bir eklenti bile almadım. Yani şimdi diyeceğim kesin sonra nesi almışsındır. Yok arkadaşlar, böyle. Yani şimdi buraya 2 kit 5 bandaj falan. Mermim de çevirmek işim 13 mermi kullanacağım. Birini işlettim. Şimdi alan geldiği durum böyle, bu şekilde. 31 kişi var. Ya bana mı öyle geliyor yoksa harbi adam var mı? Çünkü arkadaşlar şöyle sürünmez bu. Ha, benden geliyormuş. Oldu. Misteğinde büyük bir çatışma var ancak. Tamam. Ne oluyor lan? Oyunum galiba kafayı... Ne oluyor lan? Tamam, bunun üstünde. Oyunum biraz kafayı yedi, kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar ben isterseniz buraya biraz keseyim. Biraz keseceğim. Çünkü zaten burada ne yapacağım bilmiyorum. Şimdi isterseniz hadi biraz keseyim. Bu alandan sonraki videoyu, yani bu alan geçsin, ondan sonra başlayacağım, tamam mı? Arkadaşlar ben neyi unuttum? Canlanma kartım yok. Durun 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 durun. Hemen arabaya alayım. Evet, canlanma kartımı almadan ben nasıl alacağım? Allah belanı versin, unuttum. Unuttum, unuttum. Canlanma kartımı unuttum. Of. Çok kötü, çok kötü oldu ya. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz canlanma kartını almak istiyordum işaretimi aldım. Ölersem yani bir daha başlayamayacağım çünkü. Hadi be. Direkt mi buraya girdim? Pek ses vermeyeceğim.
Ne yapıyor lan bu gerizekalı? Durun arkadaşlar. Tamam. Ses vermek istemiyorum da. Ses vermeyeceğim çünkü o buraya gelmesi lazım. Mermi kullanmak istemiyordum işte ya. Allah belanı versin. Durun durun durun, geliyor. Hadi be. Sandım ki vurmaya bastım ya. Ölmüştüm. Dikkat etmem lazım da. Adam galiba pusuyor ya. Ses versem mi ki? Galiba gitti. Kurtulduk arkadaşlar. Oh. Çok iyi kurtulduk. Adam yan evlerde pusmuş da olabilir ancak şimdilik iyiyiz, iyiyiz. Arkadaşlar. Şimdi buraya arkadaşlar bir adam geçti biraz önce. Çok korktum lan, çok korkmadım da yani adam yanımdan geçti. Tamam, alan geldi, durun. Yerim değişmem gerek. Adam bir kişi kaldı. Ne yapayım? Dikkat etmem gerekiyor çünkü çok kötü. Birisini ezdik. Koş lan, koş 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 koş. Adam ne yapıyor ya? Bu ne ya? Arkadaşlar ben buralarda bir pussam. Ben bir şöyle yatayım. Camı basayım. Arkadaşlar alanı öyle bir yere verdi ki. Şu kulübeye pussam aslında çok iyi olur ha. Değil mi? Ben bir şu kulübeye kaçayım. Bekleyin. Hop. Adam canını nasıl azalttı ya? Ama iyi ki de vurduk ha bu susturuculu tehlikeli. Lan M349'u ne yapayım ben? Otomatik toplama. Oho! Bu ne arkadaş? Ben bir şuraya pusayım.
Hoppala. Al işte. Buradan uzaklaşmam gerekli benim, yoksa beni burada, ben bir arkadaşlar buradan uzaklaşayım. Daha iyi olacak. Çünkü arkadaşım sürsene. Ya arkadaşım, bu ne ya? Arkadaşlar, gördüğünüz gibi elimden geleni yaptım. Ağaça ilişmiş. Ağaça ilişti. Ya arkadaşlar, gördüğünüz kadarıyla yaptım. Eğer istediğiniz bir görev olursa söyleyin. Kısmet değilmiş ya win. Tamam.